Evet, ilk maç, ilk galibiyet. Ne düşünüyorsun?
İlk maçlar her zaman zordur. Yani her zaman risklidir ilk maçlar. Kazandığımız için mutluyuz. Zaman zaman iyi, zaman zaman kötü oynadığımız anlar oldu. Kazandığımız için çok mutluyuz. Takımı tebrik ediyorum. Karşı takım mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet, takımımızla çok güzel bir galibiyet aldık. Her şey çok yolunda gidiyor. Hiçbir sorunumuz yok. Tam bir takım halindeyiz. Sadece sahada bize yapılan ufak tefek saygısızlıklara bir cevap verdik. Takımıma teşekkür ediyorum. Hepsini çok seviyorum.
Biz de galibiyetinizi kutluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İlk maçımız olması itibariyle biraz zor geçti. Ama bu ligde ya da herhangi bir ligde ilk maçlar her zaman zor geçer. Biz rakibimizden çok daha iyi bir takımız. Burada attığımızdan daha fazlasını orada atacaklarına eminim sporcularımızın. Biraz hakemin yanlı tarafı da vardı tabii ki. Yani hakem kararları biraz o tarafa yoğundu. Fark açılınca e, rakibi oyunda tuttular. Ee, Kızlara güveniyorum. İlk maçın zorluğundan dolayı böyle bir maç oldu. Her zaman bu ligde en iyi takım olduğumuzu söyleyebilirim. Her zaman birinciliğe oynayan, hatta şampiyonluk adaylarından biriyim. Bundan sonraki maçlarımız daha güzel, daha hoş basketbol oynayacağımız maçlar olacaktır. Kızlarıma teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Taraftara çok teşekkür ediyorum. Bence Kastamonu'nun en güzel taraftarı Şerife Bacı basketbol takımına gelip destek oldu. Kastamonu Spor'dan buraya gelen bütün taraftarlarımıza da ayrıca te- teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Öncelikle tüm oyuncularımızın ve e, teknik ekibimize tebrik ediyorum. Hepsine eline emeğine sağlık. Yeni kurulan bir kulübüz. Kastamonumuzun manevi değeri olan, Kastamonumuzla özdeşleşen Şerife Bacı'nın ismini spor alanında da yaşatmak istiyoruz. Özellikle de kadın basketbol olduğu için, Kastamonumuzun kadın kahramanı olduğu için bizim kızlarımız da Kastamonu'yu temsil ederek onlar da basketbolda tarih yazacaklar. Nasıl ki Şerife Bacı tarih yazdıysa onlar da inşallah bu sene tarih yazarak birinci lige çıkacaklar. Hepsine güveniyoruz. Takımımızda hepsinde e, alanında deneyimli, tecrübeli oyuncular var. Takımımızda genç oyuncularımız da var. Kastamonlu gençlerimiz de var. Üniversite okuyan çocuklarımız da var. O yüzden e, kaptanımız Neslihan büyük tecrübelere sahip bir oyuncu. Eydina e, maçın en skorerlerinden birisi oldu zaten. O da e, kaliteli bir oyuncu. Hepsi de teker teker isim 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 Ladin, Betül, Elif Naz, Yağmur hepsine de tebrik ediyorum. Kübra'ya, Gülşah'a hepsini tebrik ederim. Teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmayan ilk maçtaki seyircilerimize de teşekkür ediyorum. İlk maçın günahı olmaz derler ama bu maçta biraz daha tecrübe kazanmış olduk. Haftaya Ankara deplasmanımız var. Muhtemelen e, çok farklı bir galibiyet elde etmek istiyoruz. Üçüncü haftada Kastamonu'da e, diğer Kastamonu takımımızla birlikte mücadele edeceğiz. Onlarla birlikte Kastamonu derbisi olacak. Tüm seyircilerimizi de salona bekliyoruz. Bu takım desteği hak ediyor. Kastamonu'da Şerife Bacı'nın ismini yaşatıyoruz ve elimizden gelen her şeyi de yapıyoruz.
İş adamlarımıza, sponsorlarımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah diğer maçlarda daha takım oturmuş bir şekilde, daha güçlü bir şekilde mücadele edeceğiz. yirmi sayılık fark biraz düştü ama o da ilk maçın yorgunluğuna veriyoruz. Antrenörümüzü, menajerimizi, teknik heyetimizi, oyuncularımızı hepsini tebrik ediyoruz. İnşallah birinci lige çıkan takım olacağız. Bütün Kastamonulara armağan olsun. Teşekkürler.